Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Batı'nın ilmi faydadan çok zarar veriyor. Yeni yıl kutlamak haramdır, milli piyango haramdır dedi, sosyal medyanın gündemine oturdu. Bu açıklamaları vatandaşa sorduk. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, zaman zaman yaptığı açıklamalarla sosyal medyada gündem oluyor. En son yaptığı açıklamadaysa Batı'nın ilmi faydadan çok zarar veriyor, yeni yıl kutlamak haramdır, milli piyango haramdır şeklindeki sözleriyle sosyal medya kullanıcılarının hedefi haline geldi. Peki bu konuda sokaktaki vatandaş ne düşünüyor dersiniz? İşte yorumlar. Ali Erbaş'ın açıklamaları var. Batı'nın ilmi faydasından çok zarar veriyor demiş ve ardından da yeni yıl kutlamak haramdır, milli piyango haramdır demiş. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Doğru söylüyor. Yani benim fıtratıma uyuyor ama başkasının fıtratına uymayabilir. Teşekkür ederim.
Vallahi buraya kadar düştüyse bu iş söylenecek laf yok. Yani bence Türkiye ne kadar geride olduğunu gösteren ifadeler bunlar. Daha söyleyecek çok laf var ama söylemeye gerek yok. Teşekkür ediyorum.
Valla bana kalırsa yılbaşıyla kutlamasından Noel'i karıştırıyorlar. Bizim bu yılbaşımız. Yani biz yeni yıla girdiğimiz için yeni yıl kutluyoruz. Bir Noel falan kutlamıyoruz. Bana karşı ters değil. Güzel bir şey. <laughs> Herkesin yeni kutlu olsun.
Aynen, katılıyorum aynı.
Din konularına siyaseti karıştırmamak lazım. Din ayrı şeydir, siyaset ayrı şeydir. Eskiden beri gelenler. Onu o kadar önemseyeceğlerine dinimizde sela iki sefer verilirdir. Bir cuma günler, bir Müslüman ölünce. 15 Temmuz'daki selayı kim verdirtti? Eğer sela verecekse Atatürk, bizi bugünler bahseden Atatürk ve silah arkadaşlar ve Çanakkale'de kefensiz yatan şehitlerimiz için verilir. Yani halt işlemiş diyeyim bir vatandaş olarak. Din ayrıdır. Madem ki öyle 5 liralık malı 15 lira satıyoruz. O da haram o zaman. 5 liralık malı 5 lira satmamız lazım. O zaman petrole mesela 83 dolar aldığı petrol 83 doları neden niye indirmiyorlar? Yani tamamen mantık dışı bir konuşma bana kalırsa. Ama tabii onun siyasi görüşü ayrı olabilir, benim düşüncem ayrı olabilir vatandaşı. Gerçek bu.
Yani şimdi dine göre yani milli piyango haram zaten. Ama bu benim hatırladığım kadarıyla bu yılbaşı olayı zaten Türklerde de var. Çok eski zamanlardan beridir. Yani bu Türk kültürünü devam ettirme konusunda yani yanlış bir olay değil bu. Ya bence. Yani kutlanması gayet normal bir şey. Zaten yılbaşı biz genelde yılbaşını kutlarken ne zaman kutluyoruz? 1 Ocak değil mi? Yani onu tatil olarak kullanıyoruz ama yani yurt dışında ise yılbaşını işte 25'inde 27'sinde zaten bitiyor böyle olaylar. Ondan dolayı yani ben bu yılbaşı olayıyla ilgili saçma buluyorum. Ama milli piyango haram. Yani bence Batı'nın ilmi aslında ya Türkiye'ye lazım olması gereken bir şey. Çünkü Yani çok fazla Araplaşmış bir milletiz şu an. Ben çok yanlış buluyorum bu konuyla ilgili Türkiye'yi şu an. Yani en yakın zamanda bunların düzeleceğini düşünüyorum zaten 2023'te. Umarım olur.